Kızlar güzeller Instagram'da 5 kız bir odada istek varsa. Vodka vodka belluka vodka vodka belluka.
Ben onun devamını bilmiyorum bu arada.
Yarım değil hep tam tam tam. El saat tam tam tam. Oo, single'a bomba geldi.
Bir tanesi aşağıda.
Ben single'a çık kanka. Koşuyorum single'a. Site'da.
I don't care.
Helal. Helal. <laughs>
<laughs> Çok garip bir oyun. Bir canım var.
Ya Altay mal belanı.
Ne diyorsun lan sen?
Bana bir drop, bana bir drop yok mu? Adamsın.
<clears throat>
Single'dan flash atıyorum baby.
Ya ne yapıyor bu? Ne yapan le?
Yukarıda. Şeyde Windows'da.
Değil.
Helal. Diğeri de City'de.
Rampa lan orası. Kürdistan.
Tamam.
Kürdistancı pezevenk. <laughs> 54 vurmuşum lan. Hiç dokunmadım mı?
27 vurdum.
27 mi?
Ha.
Sen diğerine 27 vurdun. Ben onu öldürdüm zaten.
Hayır, ikisine de 27 vurdum.
Ha. Oha. Helal olsun. İstikrarlı insan.
Helal olsun Türkiye.
Herkes beceremiyor işte bunu.
Ben seni beceriyorum.
Ne diyorsun oğlum? Aa gelmediler lan. Kura. Bu neydi ya?
Aa, öldü lan. Kanka ben yanıyorum. Helal.
94 mü lan adama?
<laughs> 6 vurdum. Ya at şimdi silahını.
Ne diyorsun oğlum?
Şey, ayağıyla para uzatan çocuk vardı ya. Al abla şimdi.
He. Çok komik. Amına kodum. Ben Kürtlerin şakasına gülmüyorum ya, biliyor musun?
Ben de Ermenilerin şakasına gülüyorum.
Ya ben çok komiyim oğlum.
Ay çok kötü bir smoke attım ya.
Oğlum sen kendin kötüsün lan bir kere. Aa ne satayım onu.
Deyip.
Aşağı indi. Sol direksiyonunda bulunmakta.
Oha ya.
Şarapnel parçası değdi.
Mal gibi bekleyeceğim.
Kapıyı açarsa vururum diye. Bari aim'ini yerleştir de.
Basket atmaya çalıştı, olmadı. Korkuyor. Ya oğlum yapma öyle şey.
Aa! Niye öyle oldu?
Eline niye bıçak koydun şimdi orada giderken?
Ne bileyim ben.
Low tap seni. Ha, low tap.
Düşünmemiştim.
Low tap. Övgü gönderdim sana yine.
Adamsın. Hepsini atsana. <laughs> Bu arada övgüyle galiba güven faktörü falan olmuyormuş, ben anladım. Bilmiyorum.
Olsun.
Double'ı niye kuruyor?
Bir tane balkon var.
Ay.
Allah belanı vermesin ya. Birine 6 7. Birinde Lewis Hamilton. Kaybettik.
Yok yok. CT map oğlum.
City map'i. City map'i. City map'i.
Smoke alır mısınız beyefendi?
Smoke var zaten. Hali hazırda. Efendilerimiz.
Ben dedemi görmüyorum.
Deniz kim?
Kanka Dark'ta. Dark mı? Neydi oranın adı ya?
Aşağıdaydı da Dark'mış. Dark'mış. Sonuncu rampada.
Bana bakıyor.
Bana da bakmıyor. Aynen.
Smoke attım.
Okey.
Sağdan çıktı.
Ben onu alırım ya. Sen rahat.
Gel.
Woohoo. Good health. Nigga.
Dikkat.
Niggas. Enti.
Her bilye
Switch pistol, switch pistol, switch pistol, switch pistol. Denemek istiyorum ya.
dene.
Nasılmış?
Güzel.
Milka'ya benziyor bu arada skin haberi.
Milka'ya benziyor.
<laughs>
Ama Milka da Alp çikolatası ya. Window var.
Alp Dağları. Vay delikanlı gönlüm vay.
Windows. Windows.
Sen bu kurşunu Hani aşk bize gurbette yine mi sevdi?
Evet.
Vay deli.